Kaynana akşam yemeğinde getirdiği yemeği açıyor kapağını böyle. Bir bak, gıbı ne diyor? Gıbı ne? Dönüşe dönüşe Isparta'da gabine pilavı oluyor. Isparta gabinesi düğünlerde yıllardır yapılan bir pilavdır ama bunun adı pilav değil tabii ki. Pilav ağır ateşte olur ama bu hızlı ateşte pişiyor. Isparta'nın yöresine ait gabine pilavı. Bunun tabii hikayesi var Isparta'da. Yıllar öncesinde gelinle kaynana gezmeye gidiyorlar. Akşam saat oluyor, evde bir yemek çeşidi yok. İşte ev halkı gelecek diye telaşlanıyor kaynana, ne yapacağız derken bir gün öncesinden kalan nohutlu et yemeğini önce bir soğan kıyıyor, bakır kazanın içerisine koyuyor. Eti bol gözüksün diye didiyor. Şimdi nohutu koyuyor, onun üzerine de pirinci koyuyor. Her evde tabii et suyu var. Et suyunun üzerine dökerek, tabii o tarihte tüp yok. Tüp olmayınca sac ayağında hızlı bir şekilde çalı çırpılarıyla pişirip masanın ortasına koyuyor. Sonrasında kaynana akşam yemeğinde getirdiği yemeği açıyor kapağını böyle. Bir bak, gıbı ne diyor? Gıbı ne? Dönüşe dönüşe Isparta'da gabine pilavı oluyor. Ve bu hızlı pişmesinden ve tek başına bir öğün yemeği olduğu için Isparta'nın meşhur gabine pilavı. Bunu insanlara bu şekilde bol etli ve bol nohutlu, tereyağlı, mis gibi katıp şu şekilde insanlara bu şekilde ikram ediyoruz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Efendim bir de buranın, Isparta'nın meşhur Senirkent üzümünün, dimlit üzümü deriz. Ondan yaptığımız bir üzüm hoşafımız var. Mersin dalı, karanfil, tarçın ve Senirkent'in dimlit üzümünden kaynatıp da üzümlüyle beraber bakır taslarda buz gibi insanlara hem Isparta kebabının yanında hem gabine pilavın yanında ikram ediyoruz. Bu Isparta üzüm hoşafı da buranın kendi aromasıyla yapılan bir tat.